Makedonya'nın köyleri arasında dolaşmaya devam ediyoruz. Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç sonrasında Rumeli'den Anadolu'ya yaşanan göçler dünya tarihinde benzeri az görülen bir insanlık dramıdır. Bu dramı yaşatanlar Osmanlı hoşgörüsü sayesinde yüzyıllar boyunca benliklerini koruyabilen Balkanların yeni hakim güçleriydi. Bu yeni hakim güçlerin Müslüman Türklere ve diğer milletlere baskı ve zulüm yaparak onları katletmeleri ve göçe zorlamaları Osmanlı hoşgörüsünden uzak olduklarını göstermektedir. Daha Balkan Savaşı başlar başlamaz Bulgar ve Yunanlılar bir ulus devlet oluşturmak gayesiyle sistemli ve programlı bir şekilde Müslümanlara, Türklere ve diğer Müslüman olan milletlere baskı ve zulüm uygulamaya başlamışlardır. Bir göç uzmanının ifadesiyle Türklerin kendilerine beş yüz yıl boyunca yapmadığını elli günde yapmaya çalıştılar. Etnik temizlikte diyebileceğimiz bu faaliyetler isim ve din değiştirmeye, zorlama, işkence, zulüm, katliama kadar dayanır. Bu toprakları gezerken Balkan bölgesinin kaderinin bu yaşanan tarihi süreçlerden ne kadar etkilendiğini görüyoruz ve ne kadar ıssızlaştığını görüyoruz.